Çok güzel be. Dostlarım, hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir.
Hamdolsun iyiyiz. Halimiz vaktimiz yerinde.
Bugün bot lane'de arkadaşlar. Neydi lan bu? İsmini unuttum. Ha, Zeri ve Lulu ikilisini göreceksiniz arkadaşlar. Karşıda ise Ezreal ve Rakan var. Oldukça iki taraf için de zor ve çekişmeli bir maç olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Allah!
Senin kafanı sikeyim.
Ulan neyi açamadım? Ben malım yemin ederim ya. Of. O nasıl bir ölüş ya.
Anlıyorum.
Neyse arkadaşlar. <laughs> İlk elin günü olmaz diyoruz ve yapacak bir şey yok. Oyunumuza artık bakacağız. Takımlar bu şekilde arkadaşlar. Şimdiden <laughs> geriden başladık. 1-0 geride başladık. Bakalım nasıl bir maç olacak arkadaşlar. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Evet, şimdi lane'e geldik arkadaşlar. Ben olabildiğince artık safe kalacağım. Neden? Çünkü zaten 1-0 gerideyim. Skor da kime gitmiş bakayım. Rakan'a gitmiş. Galiba tutuşturdan gitmiştir büyük ihtimalle. O yüzden tutuş şöyle Rakan'ın. Onun haricinde iki tarafta da uzaktan dürtebilen potansiyel şampiyonlar mevcut. O yüzden arkadaşlar olabildiğince Ezreal varken minyon arkasında durursanız skill'leri çok fazla yemezsiniz ve bu sayede kaçmış olursunuz becerilerinden. Şöyle ben şuna bir vuracağım. Tamam, Rakan orada bir tık iyi dürttük. Güzel, 2 level olduk. Normal şeyler nerede acaba bizim? Bizim rakip ormancı nerede acaba? Warwick. Warwick nerede acaba? <laughs> Şimdi Rakan yine böyle bir atlayış yaparsa kime fokuslanmam lazım? Ezreal'a mı yoksa Rakan'a mı? Hadi bakalım, güzel soru. Rakan yok. SS atalım şöyle. Tamam. Güzel. İyi bir şekilde hasar verdik. Rakan orada. Güzel. Potunu da bastırdık. İyi oldu bu. Gerçi peksimet'i zarı zurt falan filan var ama olsun yine de. Hasar hasardır.
Yok ya. Yani Zeri nasıl bilmiyorum öldü ya. Aslında orada kazanmamız gerekiyordu. Hasar çıkmadı galiba.
Kıvılcımlar hazır. Yükleme tamam.
İkisi 6 oldu.
Gönderdim. Yükleme tamam.
Güzel. İyi oldu bunu yaptığımız. Sıfır manam var. Helal be. Güzeldi. Orada iyi çevirdik Zeri ile beraber. Artık Zeri'nin arkasından bu dakikadan sonra koridorlara ve lane'lere oynayıp arkasından pop poplamaya başlayabiliriz arkadaşlar.
Çok güzel be. Tertemiz bir şekilde iyi taşıdık orayı. Helal oğlum. Geliyorum hadi geliyorum. Bana yok be diyelim şöyle. Hemen şöyle şu itemi alalım. Ardından ağır yara itemi. Tabii ki de ağır yara itemi şart. Bunu da aldığım zaman. Helal takım. Zeri 10 numara taşıyor. Oy. Adam 4'te 4 attırdık, iyi mi? Ah be ya. Kaçamadım. Hadi oğlum. Tamam, en azından ejderi alacağız. Güzel oldu. Yardım elimiz. <laughs> Oynattım adamı, oynattım.
Aha. Almadık lan. Aa, inhibitör alamadık. Nice. Helal oğlum. Hadi hadi bitir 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 bitir. <laughs> Güzel bir maçtı arkadaşlar. Maçımızı burada bitirdik. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Hemen şöyle bir maç sonu ekranı göstereyim. Zeri honorumuzu verelim. Güzel oynadı çünkü. Evet, 23 LP'den devam ediyoruz arkadaşlar. Altın 2'ye düştüm bir önceki maçta. Tekrardan yükselmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Şöyle hasar tablosuna da bakalım. Ya fena değil. Çok hasar kata vurdu. Zeri de güzel oynadı. Resmen ikisini artık taşıdılar arkadaşlar. Tabii ki de ben de ölümcül yerlerde kurtardığım noktalar da oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.